Evet, Bir Şansım Olsa programı daha önce Show TV'deydi. Şimdi iki oyuncu tarafından çekildi. Zaten onların çoğu da sinema dizi oyuncusu. Şimdi artık ikinci bir oyuncu üzerinden artık Star TV'de devam edecek. Show TV'den Star'a geçti. Şimdi daha önce söylediğim gibi yani bunların bir inandırıcılığı olmamasının sebebi bunu senaryolaştırdıkları için bana bir inandırıcılığı gelmiyor. Tamam, belki oyuncular figüran olabilir. Figüran olmalarından dolayı iyi bir oyuncu ekibi olabilir ama hani şunun gerçekçiliğinin ortadan kalkmamasının sebebi de şu. Yani yaşadıkları hayatların bir samimiyeti ortaya yok. Yani öylesi bir hayatları içerisinde işte baba olma kavuşmaz, ne bileyim birisi batar, birisi göçer. İşte bazı sorunlar yaşanıyor. Bunların hepsinin içerisinde hani stresten, sıkıntıdan veya bunun zorluğunu hiçbir şekilde yaşamadan bunun sorunun çözümünü bu kanal çözdü veyahut da dile getiriyor demeleri bana hiçbir gerçekçi tarafı gelmiyor. Zaten bize de şu yutturmak istedikleri şey şu. Ya bunlar bu hayatın içerisinde bu sorunları yaşayan insanlar. Ama halbuki onlar oyuncu. Pek bir gerçekçiliği yok. Bunun gibi programların türemesinin sebebi de Müge Anlı'nın kendisi. Müge Anlı'nın zaten programının ortaya çıkışından sonra bu ve benzeri projeler sürekli ortaya çıktı. Ama Müge Anlı'nın projesine yakın projeler pek tutmadı. İşte en çok da Bir Şansım Olsa projesi tuttu, programı tuttu. Yani öyle ki kaç sezon devam ediyor. İlk önce Show TV'de, şimdi ise cumartesi günleri Star TV'ye geçti. Ve hala da devam ediyor. Kim izliyor, nasıl izliyor onu bile bilmiyorum. Hani şimdi ben de bu durumun inandırıcılığı olmadığı için eleştirmek istedim. Bu videomu da onun için, hatta bir önceki videomu da onun için çektim. Hani dediğim gibi bana bir inandırıcılığı geldi, bir inandırıcılığı benim için yok. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.